Ay vallahi doğuruyorum ben galiba.
Sancı mı ben? Ablacığım bak, ablacığım. Ablacığım dur. Bak geçen seferki gibi derin nefes al ver.
Yemin et.
Anne yemin ederim ki.
Başımın üstüne et bakalım.
Anne yemin ederim.
Oğlum yemin etti.
E, enişte sen koş çantayı al kurtul.
Hatırlamıyor musun ne dersler yaptığını? Oğlum hatırlasana. Aa, kendine gel.
Onur bir kendine gel ama. Doğuruyorum sana.
Tamam aşkım hatırladım hatırladım hatırladım.
Enişte şu an çantayı al.
Tamam ders bir, ders dört, ders bir. Hepsini hatırlıyorum, hepsini hatırlıyorum.
Ay anne ben de çok stres oldum. Ben de doğuruyorum galiba.
Yavrum sen doğurmuyorsun. Lale doğuruyor. Seninki de var daha, sakin ol.
Ay ne yapacağız anneciğim, ne yapacağız?
Onur hemen hemen hastaneye.
Şerefe! Hadi hadi.
Ay vallahi geliyor.
Yapmadan.
Tamam aşkım tamam. Gel bir tanem, gel bir tanem. Gel.
Dur dur dur.
Ne yaptın? Samet!
Şerefe!
Allah, Allah, Allah.
Fikret, yeni gözlük aldım. Nasıl?
Çok çok güzel de şimdi gözlüğün sırası değil. Yıldız aradı, Lale'nin sancısı tutmuş. Hastaneye geçiyorlarmış.
O bebek erken geliyor yani. Ben hemen ceketimi giyiyorum, hemen çıkalım.
Tamam tamam, ben, ben de hemen Şadi'yi arayayım. Çabuk gel. Alo, Şadi, torunum geliyor, torunum. Evet, e, biz de şimdi hastaneye geçiyoruz. Orada buluşalım. Hadi, hadi.
Samet, doğru yoldayız. Bak buradan git, buralar hep yeşil, tamam mı? Bu ara yol bize iyi oldu, iyi oldu.
Tamamdır Onur Bey.
Sakin.
Anne böyle sancı girince belim kopacak gibi oluyor. Vallahi anaların hakkı ödenmez.
Oo, bak şimdi hatırladım Allah'ım ya Rabbim. Ay ben bir şey yapıyordum Onur'um. Doğururken bir göreceksin bu kordon bir dolanmış meğer çocuğun boynundan. Ondan sonra ters gelmiş çocuk, ben Allah'ım Allah'ım ölüyordum yani. on iki saat nasıl?
Ne? Anne ben doğuma gidiyorum ama şu anda.
Ben değil o.
Benimkini, benimkini anlatıyor anne. Yemekte, yemekte anlattım değil mi?
Aynen.
Hayatım o benimki. Sen boş ver, boş ver bunları hiç ama.
Sancı tuttu Lale'yi böyle. Ben de gideyim diye arabaya binerken aa geldi çocuk. <laughs> ya, ya, ya üç aşağı beş yukarı ona yakın oldu
Bizimki gibi değilmiş hiç ya. <laughs>
Senin annen on iki saat, ben iki saat. O gövdeyi anca doğurur on iki saatte. Oh. <laughs> Gül oynaya gidiyoruz bak. Oh neşeli neşeli.
Alo.
Efendim Onur Bey.
Ee, Lale'nin sancıları arttı, biz yoldayız.
Aa, tamam. Ben o zaman hemen doğumhaneyi hazırlatıyorum. Sizi karşılamak üzere de acilin önünde bekleyeceğim.
Bak şimdi bir anda geçti değil mi?
Tamam. on beş dakika falan orada oluruz biz.
Sakinliyorum.
Teşekkürler.
Oo, çok güzel.
Samet zıplatma bak kavislerde.
Tamam tamam Lale Hanım.
Ne oldu, hastanede miymiş?
Hastanedeymiş hayatım. Bizi kapıda bekliyor. Doğumhaneyi hazırlıyor. Her şey hazır.
Süper.
Yetişsin kapıya.
Süper, güle oynaya.
Yetişiyor aşkım.
Bak güle oynaya gidiyoruz yavrum.
Vallahi ama ablamın da alacağı olsun.
Ha.
Dedi sancı girince dedi gerisi kolay dedi. Nesi kolay bunun? Ay vallahi sancı girdi.
Bir tanem. Bir tane derin derin nefes al bak. Derste hatırla ne yap?
Aa, aa. Haydi gülelim.
Anne! Ay vallahi geliyor.
Geliyor tabii ki geliyor kızım.
Onur, Onur ne olursun. Vazgeçtim, ben doğurmayacağım.
Tamam bak sakin ol. Önce beni dinle.
Bak dinle.
Her şey iyi olacak. Merak etme. Bir muayene edelim seni. Tamam.
Yok al beni. Allah aşkına al doğurayım artık ne olur.
Doktor, ben de doğuma girmek istiyorum.
Tamam.
Kocan da yanında. Hiçbir şey olmayacak. Sana güveniyorum kızım. Hemen çocuğunu kucağına aldığın zaman acı macı kalmayacak. Hadi, Hadi annem.
Ay geliyor.
Hadi annem.
Anne, anne.
Girdi, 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 girdi. girdi Doğuma girdi.
Ay tamam. Allah'ım yardımcımız olsun.
Ay, ay, Amin.
Gel, gel anneciğim.
Ay, ay.
Gel otur şöyle.
Girdi, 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 girdi. Oh, oh girdi, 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 girdi. Tabii, tabii. Zaten girince
Lale doğuma girdi mi?
Girdi, girdi, girdiler. İkisi de girdi.
Onur nerede?
Onur da içeride. Birlikte girdiler.
Ay keşke izin vermeseydiniz. O kötü olur şimdi.
Allah Allah, benim kızım öyle kendini paralıyordu ki sizin oğlunuzun sağlığını düşünemedim. Çok kan kaybeder mi acaba?
Tabii çok haklısınız, affedersiniz.
Ha ne oluyor ya? Ha daha işin başındayız. Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.